Keyya. Keyya. Ben Eyjan. Ben Eyjan. Ben Eyjan. Burası İstanbul. Burası İstanbul. Bugünlerde farklı piyasa, herkes içinde patlayan bu disi konuşuyor. Çoluğa çocuğa cevap yoktu lakin siz kaşındınız domalın önümde. Nerede varsa hasmım toplansın, jigolanız geldi rapçi sikiyorum. Varsa itiraz buradayım ben oğlum, hepiniz ben tek hadi bekliyorum. Rap dalında piyasa yapma peşinde o kadar insan tanıdım ki sorma. Önce gider yapıp sonra yarrağımın tadına varınca abi yapma. Yalan dolanlı orospu misali ortalıkta gezinen onca adam var. Ayık takılın oğlum, burası benim, ben sikince sızlar kemikleri. Adamına göre muamele burada koçum, sen gibilerine veriyoruz biz odun. Al üstüne otur bak keyfine, sen sadece dinle bu disim kudurtur. Demiştim sana bulaşma birader, giy fistanı git hele yap dedikodu. Karı kılıklı bok çuvalları sizi, şimdi bu piyasana sizi mi konuşsun? Gülüyorum aşkım kurtar beni, ben tuvalete gidemiyorum yokluğunda. Bir aydır sıçamıyorum kabız oldum, uysa ben seni çok seviyordum. Sizde rap bundan ibaret işte, sizin yüzünüzden arabesk yazmıyorum. Yaptığınız duygusal şarkıları tuvalette sıçarken dinliyorum. Demiştim size benle uğraşmayın, top sikmiyorum uzak durun hani. Primse derdin aldın hakkını, tek seferde koydum size farkı. Oldunuz etiket gel bir daha sikek, yarrak kolikmiş adım birader. Diğerinin de olmayan beyninin hücrelerinin ta amına koyayım. Öyle montajla olmuyor bu iş, hardcore bu koçum yani sert sikiş. Öğrenin bunu ve yazın bir kenara, siktiğimin folloş ipnesi seni. Kudurma dur daha bitmedi işimiz, bundan sonra dibimde karımsın. Ben siktikçe dinleyecek herkes, piyasa kaşarlara haddini bilsin. Farkına fark mı geldi koca yarak, şu embesil boş insanlara bak. Söz çalmışım ben beat istemişim, sözde yalanlar beyninizi sikeyim. Yalanı dolanı bırak bir kenara gel benle yarış Mugo, benle kapış. Sen erkek değilsin oğlum embesil, bokunda boncuk arar rap işin değil. Gel dilime dolan bak oldun olan rap hayatınız bu diz kadardı lan. Oturun mikrofona keyfinize bakın, osursanız daha çok tutulur lan. Koydum öldü belediye gömdü sizi, kulağında çınlasın bu sözlerim. Belki özlerim size yeni yeniden tekrar tekrar sikmek isterim.
Aklına düşer ve tribe girersin, heyecan bizi ne sikmişti dersin. Tabii ya. Derdi beat olan insanları beatsiz sikiyorum aga. Rap aleminde bakire değilsiniz, sikildiniz. İçinizde patlayan ritimle yarra yediniz. Elime dilime bulaşan adamın beynini ben köpeklerime yedirir bu piyasadan silerim. Fanında falan filan yaptığınız rap değil lan. Rap büyük bir arazi ise sizde çirkin birkaç sıçan. Burası benim şehrim, burada olmaz ıska aman. Götünde patlamasın attığım bu distraklar. Kulağına gelmiştir burada adalet benim. Bu rap yolunda yürümek zor, sense taze bir gelin. O mikrofona otur dinle içindeki sesleri. İnan ki tövbe çekiyor şu an çürümüş böbreklerin. Kafanın güzelliğine versek yazdığın o sözleri. Peki ya klip çekerken lan sen ne içtin embesil? Ben hayatımda görmedim la böyle şarkı böyle tip. Ve bizim burada sen gibiye diyorlar travesti.